Siyahlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Erdem.
Ben de Umut arkadaşlar. My Game Team'den tekrar karşınızdayız. Bu duyuru videosu olacak.
Duyuru yazacağız.
Pardon.
Umut, siyahlarıma geçme. Siyahlarıma geçme.
Beyazdayım.
Ah.
Bu arada neden duyuru olduğunu size açıklayalım. Hem neden video gelmiyor hem de bir seri çekmek istiyoruz. Sizin de beğeninize bağlı. Ee, biz Walking Dead çekmemizi isteyenler olmuş. Normal Walking Dead çekmemizi isteyenler olmuş.
Çoğunluk, çoğunluk.
Çekeceğiz. Minecraft versiyonu da çekeceğiz ama. Size bağlı hangisini istediğiniz. on beğeni gelirse videoya e, Walking Dead'in Minecraft versiyonunu çekeceğiz.
Bizim istediğimiz olacak.
Yani bizim bu.
Evet, öyle olacak. Umut, bu arada biraz kısık sesle sonu Umut.
İstediğinizde efendim
Umut. Biraz kısık sesle konuş ki benim videolarda sesim biraz az geliyor ya.
isterseniz normal Walking Dead'de isterseniz e, onun için de yirmi beğeni istiyoruz. O da sizin istediğiniz.
Tabii ki de.
Ama tabi abone de olabilirsiniz. beş aboneye beş aboneye yine bizim istediğimiz Minecraft'ın versiyonu Walking Dead. on aboneye de sizin istediğiniz Walking Dead çekeceğiz. Ee, sözü Arda'ya bırakıyorum. Gerisi Arda senindir.
Şimdi kısacası on beğeni gelirse Minecraft e, The Walking Dead, yirmi gelirse e, bildiğiniz e, The Walking Dead. Biz, aslında ben The Walking Dead'i seviyorum ama Umut'a bir kere izlettim. Hani şey, şu bir tane samuraylı kız vardı ya. Şimdi ismini unuttum, bayağıdır izlemiyorum.
Hı hı.
E, adamın gözüne geçiriyordu ya. Yo, adamın gözüne cam geç geçiriyordu işte o bölümü.
Ha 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 ha.
Hatta Umut işte ona iğrendi, ıy falan filan dedi. Ah!
Aa pardon pardon.
Ah! kırk canım kaldı. Katana'ya geçiriyordu işte. Kızını öldürüyordu. Zombi kızını. İşte Umut iğrendi. O keşke o bölüm.
Önüme geçme bak. Önüme geçme Arda, bıçaklıyorum şu an Arda.
Tamam. Ben diğer taraftan geliyorum. İşte iğrendi. O yüzden The Walking Dead arası biraz kötü Umut'un.
Ama Arda o cidden kötüydü yani.
Aynen ya, adamın gözüne cam
Ama gerisi güzel yani. Beğendim oyunu. İşte Minecraft versiyonu bizim için daha güzel.
Evet, e, şimdi şimdi videoya geliyoruz.
Normal çekeriz ama.
Şimdi video neden gelmiyor beyler? Video şey yüzden gelmiyor.
Video neden gelmiyor? Bu çok karamsar bir soru.
Biliyorsunuz oğlum yani. Bayağıdır kaç kaç dört ay falan oldu herhalde. Okul okul döneminden geçtik. Umut benimkilere basma.
Ne?
İşte on beş gün tatil olduğu için diyorum. Ee, şey biraz biz de biraz mola aldık tabii, yorulduk. Ee, şey ben işte aynen arkada e, şey kuzenlerimin yanına falan gittim, teyzemin yanına falan, orada eğlendik.
Yani tabii video renderlama kolay değil.
Ee, ben de o arada <clears throat> şey videoları yükleyemedim.
Hadi biraz sessiz ol. Volüm art.
E, videoların hepsi bende olduğu için Umut'un bandi Umut'un Bandicam falan çalışmıyor.
Volüm! Heh, tamam biraz azalt azalt.
İşte o yüzden e, biz de yükleyemiyoruz. Ben yükleyemiyorum daha doğrusu. Ama tabii ki de yükleyeceğiz, deneyeceğiz.
Ya biz zaten tatildeyken video da çekemiyoruz.
Biz aslında video çekiyoruz.
Stoklarımızda zaten bayağı var.
Aynen, bir sürü var. Aynen.
Stokta var. beş
Biz çekmek istemiyoruz ama bu zaten kısa bir video olacağı için bunu yükleyebiliriz belki.
beş tane video var Arda.
Aynen. Hatta biz bir arkadaşımızla falan tanıştık.
Aynen.
Oo. İşte.
Onları diğer videolarımızda izleyince görürsünüz.
Aynen, benim doğum günümü falan çektik. Benim doğum günüm.
Arda bu arada kaç dakika olmuştur, istersen konuşmaya başlayalım.
Tamam, az sonra kapışırız.
Bu arada süre tuttun mu?
Az ya boş ver zaten fazla şey yapmayız. İki, iki el falan kapışırız, ondan sonra gideriz.
Tamam hadi.
Ee, işte on, böyle yani video bu yüzden gelmiyor. The Walking Dead'e de ee, beyler videoyu durdurup hemen geliyoruz.
Sen tamam hadi başlayalım kanka. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Üç. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umut'la beraberiz.
Dön evet döndük arkadaşlar.
Allah! Tabii benim kırk canım var Umut.
Bak ben kayacağım Arda. Aa Arda aldı.
Babayı alırsın.
Vay adamım baba.
Babayı alırsın. Evet. üç olan kazanacak, üç kill yapan.
Hayır ya beş olsun. Zaten bir adam öldürdüm mü başlıyor direkt.
Biraz fazla mı? Ya, tamam. Benim iki killim var zaten.
Direkt aşağı gelmek zorunlu mu?
Ya gel aşağıda buluşalım. Yoksa atlayarak gelme de. <laughs> Yer sarsılıyor Umut atlayınca beyler.
Ama kork yani, belki atlayarak gelir.
Korkuyorum Umut'tan. Umut'un yüceliği. Ha geldi. Gel gel. Vın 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 vın. Aa lag var.
Bende yok. Sıfır.
Sıfır lag. Ah öldüm.
Oy feci aldım.
Ya, senin altmış sekiz canın ne, aa, ne zaman kaldı?
Geçmiş olsun. Arda. Düşerek düştüm.
Hmm. Evet iki iki. Durum eşit. Bu arada arkadaşlar e, diğer serileri de konuşalım. M T A falan çekeceğiz.
Aynen bir de bu arkadaşlar yani videonun neyi çekmek istediğinizi söyleyin videonun altına. Biz de onu çekelim sizin için.
Ya, onu zaten demişler, The Walking Dead demişler. Daha ne diyecekler? Lan artistik yapacaktım ama olmadı. Tak.
Oo yine taktım.
Lan düz mantıklı yapacaktım ama olmadı.
Ben de faça var oğlum. Faça çıkarıyorum ben.
Düz mantık erkek mantığı yapacaktım ama olmadı.
Bu arada iki.
Evet, Umut üç iki yeniyor. Evet, başka ne vardı?
Bu arada biz arkadaşlar sizden önce biraz kapıştık, bir bir oldu.
Evet, e, şey. Biz bu arada sizin her şeyi veriyoruz. Ben örneğin dün gece kaçlara kadar.
Oy Arda.
Oha! O lagın annesinin oğlu.
Hayır.
Oha! Annesinin oğlu oldu.
Hop kanka sakin, küfür yok.
Annesinin küfür değil, annesinin oğlu dedim.
Yani olsun. Bu ileride büyür büyür.
O laflar diyor Umut bana. <laughs> Diyor Umut yani. O yüzden ben aşağı iniyorum.
Ya küçük.
Oha ne oluyor? Lag var ha. Ha sen duruyor muydun orada?
Ya küçük küçük.
Tak.
Hoppa. Ye Ronaldo.
Opa Gangnam Style. Gangnam Style.
Adam. Faça.
Gangnam Style. Uh, uh, Gangnam Style.
Bu arada arkadaki müzik çok güzel.
Değil mi? Aynen geliyordur. Sizin için müzik açtım.
Yani ar- Sen mi açtın?
Dırı. Yo. Ben bilmem.
Oyunun kendi müziği değil mi?
Yok şey ben bilmem şey var, anladınız. Fazla reklam vermek istemiyorum.
Ha.
Öldüm.
Oy tamam kazan.
Evet arkadaşlar, sizin için videonun sonuna.
Arkadaşlar iki dakika durduruyoruz. Sizin için bir sürprizimiz var.
Evet hemen geliyoruz.
Ve başlıyor.
Mer- evet arkadaşlar, şu anda bomba patlıyor. Mısırları aldık.
Evet arkadaşlar geldik. Bomba patlayacak.
Ölüyoruz.
Hadi bakın arkadaşlar, bombaya bak. Bombaya bak Arda.
Allah, cennete gideyim, cennete gideyim, cennete gideyim.
Arda bombayı göster. Allah! Oh! <laughs> Arda uçtuk Arda.
Oh, I can Evet arkadaşlar.
Sizin için bu bir dakika daha durduruyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane daha patlıyor.
Evet arkadaşlar geldik tekrar.
Bu sefer patlayışını göstereceğiz.
Bu sefer patlayışını göstermek istiyoruz. Arda bomba senden gözüküyor mu? Ben tam görüyorum bu.
Gözüküyor gözüküyor. Evet üç, iki, bir ve bomba böyle patlıyor.
iki, bir.
Havay off.
Uçuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Terörist bin.
Arda gittin lan.
<laughs> Evet. <laughs> Dur kapatmadım evet beyler.
Kapattın mı videoyu?
Dur Umut'a bir tane daha çatıp geliyoruz. Gel kapıda buluşak. Oha. Hayır kapıda demiştim ben. Haksızlık.
Yo duymadım ben.
Gel gel. Umut'a bir tane daha çakacağım beyler.
Tamam.
Berabere. E, tamam. Ha, evet kardeşlik. Evet e, arkadaşlar görüşürüz. Bu videoyu sonlandırıyoruz. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, party hard. Aa, ama.